Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hera'yı parka götüreceğiz. İlk önce bununla gezdireceğim. Sonra salıncakla sallayacağım. Sonra da biraz böyle uçuracağız.
Bununla mı götüreceksin?
Evet.
Çok orijinalmiş. Çok güzelmiş bu araba. Ne arabası bunun adı ne?
El arabası.
El arabası. Tamam götür bakayım hadi.
2. Ama taş var orada. Hayır.
Yok taş yok, götürebilirsin. Aa, ne oldu? Kaçtı ama firar etti.
Firar mı? Firar et. Bir daha. Yukarıya kadar taşıyacağım. Sonra orada salıncağa kadar.
Al. Gene kaçtı.
Ama firar ediyor. Video olmayacak.
Tamam. Normal götür o zaman. Al tamam. Bırak bırak.
Kaçmayacaksın. Evet arkadaşlar, arabayla gitmiyor. Ben de uçak yapacağım. Uçağımız yaklaşmıştır ineceği yere. Lütfen telefonlarınızı kapatın. <laughs>
Salıncağı seviyor mu Hera?
Evet. Aman Hera.
Ama ondan da atlıyor. Sen kendin en iyisi kucağında salla onu. Olmaz mı öyle?
Bir kere daha mı denesek?
Tam koy bakalım olacak mı? Heh.
Acaba olacak mı?
Hı. Tamam böyle yavaş yavaş sallamak gerekiyor demek ki.
Önden çekelim. Anne.
Bence kendini güvende hissetmiyor. Senin kucağında daha güzel zevk alır. Bak atlamaya niyetleniyor.
Anne. Evet arkadaşlar, benim kucağımda daha iyi. Müzik mi sallayacak?
Ben sallayayım mı?
Olur.
Hı.
Görüntülemeyi nasıl yapacaksın?
Tamam aynı anda nasıl çekeceğim ama. Dur bir kere sallayayım seni şöyle çekeyim. Heh. Hı.
Kaydıraktan da kaydıracağız.
Kaydırak nerede?
Bir tane var.
Hı.
İstersen kaydırağa geçelim mi? Benim kucağımda daha rahat.
Bak gördün mü? Kucağında daha sakin.
Geçelim mi Hera kaydırağa?
Evet geçelim.
Ne yapacağım? Evet. Nereye? Kayacak. Benim sayemde.
Hani nerede kayıncak? Nerede? Ha bu muydu kayıncak?
Kaydı.
Ha. Tamam. Tamam. Hı.
Sırada da eğlenme parkurumuz var. Su aktivitesi. Çimlerin arasında. Güzel mi? Su aktivite. Ay. Eğleniyor.
Ama pek ıslanmaktan hoşlanmıyor gibi sanki. Bak gördün mü? Silkeleniyor suyunu.
Nereye? Şimdi yürüyoruz. Yürüyüşe çıktık.
Yuvasına mı kaçıyor? Ha kaçtı.
Herkül'ü de sallayacağız arkadaşlar.
Çağır bakalım Herkül'ü.
Herkül'e de aynılarını yapacağız. Videomuzda da Herkül ve Hera'yı parkta eğlendireceğiz. Koca bebek.
Bu bebiş bayağı büyümüş.
El arabasında bu sefer yapmayacağız. Az önceki hatayı.
Herkül'ü zaten tutamazsın ki. Herkül atlar gider hemen el arabasından.
Evet, ama salıncakta Herkül bayağı iyi. Değil mi? Hiç kaçmıyor.
Hı hı.
Arkadaşlar şaka. Şimdi aynılarını Herkül'e de. Çok var. Salıncağımı pisletmesin.
Herkül alışkın mı? Salıncakta sallanmaya.
Alıştım.
Aa, Herkül daha iyi duruyor.
Herkül ona şey diyor mu? Seviniyor onun üstüne binince. Bu bize daha iyi diyor. Şimdi çekiniyor baksana. Yumuşuyor, gitme. Korkuyor, korkuyor. Herkül. Bu kız niye böyle ya oturuyor ya? Herkül efendi.
<laughs> Bayağı
Tamam daha hızlı sallama. Yeterli.
kafamın üstünden geçecek. Herkül bayağı iyi salıncakta. Hele bir kere kaçmıştı. Salıncağında haksız desenleri oldu. Artık korkmaya başladım. Biraz daha geriye çıkayım.
Çok tatlı. Herkül alışık küçüklüğünden.
Seviyor Herkül.
Kucağımda da sallayayım.
Al kucağında beraber sallan bakalım.
Herkül salıncağımı mahvetmişsin. Üstümde battı. Ama değiştireceğim.
Bak şimdi.
Hı, sallan bakalım hadi.
Yani birinin sallaması lazım. Bir kere geçirsene.
Ben bir kere sallayayım mı? Ha, dur enişte salla.
Allah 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 Allah.
Çok hızlı olmasın. Yeter.
Oo. Ne cihaz olacak?
Hı.
Ne bu? Bunca ne? Olmaz. Daha hızlı, daha hızlı. Gel. Herkül Bey, Herkül. Bu tarafa döndür yönünü, bu tarafa. Baban çekim yapıyor ya. Bu tarafa. Ha. Herkül, al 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 al. Herkül. Herkül, gel, gel. Gel Herkül.
Ben sallanırım Herkül'le. Ama
Tamam bu şey iyi. Tamam biraz böyle sallansın bakalım hadi.
arkadaşlar şimdi salıncak aşaması. Herkül biraz su aşamasını sevecek bence. Nasıl kaydıracağım?
Bu büyük, bu kayındırak için uygun değil.
Evet, su aşaması.
Çok büyümüş bu.
Su aşamasına geçelim. Peki su parkuru. Herkül banyo yapmayı çok sevdi. O ne ya? Herkül sevdi mi ne?
Silkelenir bence şimdi.
Herkül sevdi bence banyo yapmayı. Herkül bayağı sevdi. Herkül yeter, gidecek.
Bırak bakalım ne yapacak. Bak şimdi nasıl salla bak. Bak üstündeki şeyi nasıl sallayacak şimdi bak. Yalıyor. Bak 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 nasıl sallandı gördün mü?
Evet. Son aşamamız. Ne söyleyeyim mi? Son aşamada birbirimizi ıslatma. Al sana. Arkadaşlar bakın. Su eğlencesi. Kış günü su eğlencesi yapıyoruz.
Hı hı.
Ya yapma pislik ya. Oo, bizim pislikler hiç kalkmıyor ya.
Evet arkadaşlar. Herkül ve Hera'yı bugünlük su parkurumuzda, parkımızda yani çok güzel eğlendirdik. Bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoları izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.